Değerli müşterimiz, otuz yıllık tecrübesi ve uzman kadrosuyla Ata Yatırım'ın sizler için hazırladığı gündem notlarını dinliyorsunuz.
Günaydın arkadaşlar, günaydın sevgili yatırımcılar. Herkese güzel bir çarşamba günü diliyorum. Bugüne başlarken global piyasalarda yine İran-İsrail'deki çatışma durumuyla ilgili endişelerden dolayı piyasalarda karışık bir seyir olduğunu söyleyebiliriz. Uzak Doğu'da daha negatif bir seyir var. Ee, devamlı karşılıklı salvolar atılmaya devam ediyor. Ee, Trump koşulsuz teslim olmasını istiyor ee, İran'ın. Herhangi öyle bir şeyin olması da pek imkanlı gözükmüyor tabii ki. Ee, sanki bölgede biraz daha Amerika e, askeri gücünü arttırmaya yönelik e, hareketlerde bulunuyor. Bu da acaba hafta sonu Amerika'nın da İsrail'e destek verip vermeyeceği konusunda. E, çünkü bu çok yirmi seneyi aşkındır devam eden bir konu aslında. İran'ın nükleer programı ve Amerika'nın bunun karşısında İran'a yaptırdığı yaptırımlar vesaire. Şimdi bu İsrail'in yap- <clears throat> başlattığı bu o, harekatla belki buna bir son getirmeye çalışacaklar kendilerince. O yüzden e, olayın nereye evrileceğini bilmek gerçekten e, zor. E, herhangi bir e, ateşkes veya barış anlaşması gibi ki İsrail orada durmuyor gibi gözüküyor. Ancak e, İran'ın ben nükleer programı sonlandıracağım demesiyle bir noktaya gelebilir gibi gözüküyor. O zaman toparlarız ama onun dışında e, daha fazla e, askeri gerginliğin artması da e, hem petrol fiyatlarını ve diğer e, riskli varlıkları diyeceğimiz riskli varlıkları da fiyatlarını negatif şekilde etkilemeye devam edecek. E, bu akşam Fed'in kararı var. E, herhangi bir e, faiz kararı beklenmiyor. Biz yarını bekliyor olacağız. E, bu arada tabii ki e, bir süredir bahsettiğimiz e, bu fonlama faizinin yaklaşık e, kırk altılar seviyesine gelmiş olması. E, ama beklentilerin de bu iki toplantıda pas geçip e, belki büyük bir ihtimalle koridorda bir değişiklik yapması e, düşünülüyor. Ya da hepsini serbest bırakabilir koridorda kırk dokuzda, üst koridor kırk dokuzda, altı kırk üç buçukta bırakıp e, kırk altı politika faizle bir ay daha devam edebilir diye.
Hmm, tabii e, ben alanı olduğunu düşünüyorum ufak da bir şey yapma konusunda. E, hani bu ay olmasa da önümüzdeki ayda e, mevduat faizlerinde hafif aşağı yönlü bir hareket var zaten. Yaklaşık yüz yüz elli e, baz puanlık. E, beni yüz puan gibi bir sembolik de olsa indirim çok şaşırtmaz. E, ama onu da e, yarın gördüğü zaman piyasa bir anda coşmayacak. Çünkü dediğim gibi bu anda ön üstümüzdeki e, cam tavan maalesef e, İran-İsrail savaşı. E, oradaki konuda bir çözülme olmazsa e, yine e, baskı altında e, <clears throat> kalmaya devam eder bizim piyasalarımız. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Herkese iyi çalışmalar.
Herkese günaydın, ben Göksel. Ee, endeksin teknik görünümüne baktığımızda e, bir önceki gün yaşanan tepki denemeleri sonrasında dün de e, zayıf bir görünüm hakimdi. Gün içerisinde volatil bir seyir o, e, izlense de günü yüzde sıfır nokta on bir gibi çok sınırlı bir değer kaybıyla e, kapadığını gördük. Burada dokuz bin dört yüz yirmi iki ve dokuz bin iki yüz elli iki bandını gün içi hareketler açısından ilk destek ve direnç noktaları olarak takip etmeye devam edeceğiz. Teknik göstergelerin genelinde e, bozulmanın devam ettiğini görüyoruz. Özellikle orta vade indikatörde de güç kaybı artık son e, üç dört günlük süreçte yaşanan hareketler sonrasında belirgin bir şekilde e, güç kaybının da arttığını söyleyebilirim. elli günlük ortalama gibi önemli bir ortalamanın da bir türlü aşılamaması burada zayıf görünümü teyit eden unsurlardan biri. Bu nedenle e, en azından gün içi hareketler için dokuz bin iki yüz ellinin bir referans noktası olarak takip edilmesini öneririm. Bu desteğin üzerinde kalındığı sürece yakın dönemde açılmış pozisyonları sürdürmekte bir zarar görmüyorum. Ancak desteğin altında e, baskı biraz daha artabilir. Bu nedenle taşınan pozisyonlarda en azından bu seviyenin altındaki fiyatlamalarla beraber kademeli bir satış stratejisi izlemek yararlı olacaktır. dokuz bin dört yüz yirmi ikinin üzerinde bir kapanış gerçekleşmedikçe de e, yeni bir pozisyon açılmasını şu anda çok önermem. E, vadeli tarafa geçersek Haziran e, vadeli sözleşmede e, BIST yüz endeksi paralelinde bir hareketlenme vardı. Ancak ge-, gece seansında geri çekim eğiliminin biraz daha hızlandığını gördük. yüzde bir nokta on bir oranında bir değer kaybıyla on bin üç yüz yetmiş iki seviyesinden günü tamamlamıştı. E, indikatörlerde burada da bir e, bozulmanın devam ettiğini görüyoruz. E, M A C D burada da bir e, güç kaybıyla beraber yönünü artık aşağı yönlü çevirdiğini söyleyebilirim. Şimdilik bir sat konumuna geçmiş durumda değil M A C D, orta vade indikatörün, ancak e, bu güç kaybı eğer bugünkü süreçte de bir negatif kapanış görürsek M A C D'de de bir sat sinyali oluşmuş olur. Bu da teknik açıdan e, olumsuz değerlendirebileceğimiz unsurlardan biri. Gün içi işlemler açısından on bin üç yüz otuzda on bin dört yüz elli bandını gün içi destek ve direnç noktaları olarak takip edeceğiz. Çok yakın bir bant aralığı destek ve direnç noktaları açısından, ancak on bin üç yüz otuz seviyesinin altındaki bir fiyatlamada baskının artabileceği de artık daha da artabileceğini söylemek çok da doğru olacaktır diye kanaatindeyim.
Bu destek kırılmasıyla beraber on bin yüz yetmiş ve daha aşağıda da on bin seviyeleri alt destek noktaları olarak da takip edilebilir. E, şu anda aktarabileceklerim bu kadar. Herkese iyi seanslar diliyorum.
Herkese merhabalar. Bugün BİMAŞ, Bursa Çimento, Halk e, Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı ve Sümer Varlık Yönetimi temettü dağıtıyor olacak. Detayları günlük bültenimizde görebilirsiniz. Sentiment bültene baktığımızda ise Orta Doğu'daki gerilimin satış baskısının arttırdığı vurgulanmış. Genel olarak e, İran-İsrail savaşı devam ederken A B D'nin e, dahil olma ihtimalinin artması piyasadaki gerginliği tırmandırdığının altı çizilmiş görünüyor. E, sentiment değeri yüksek olan hisselere bugün e, Tüpraş girmiş gözüküyor. Onun haricinde Ereğli, Enerji, Aselsan, Akbank, Mavi, Enka, Emlak Konut ve Sahol sentiment değeri yüksek olan hisseler listesinde bulunmaya devam ediyor. Benim söyleyeceklerim şimdilik bu kadardı. Ben sözü ekip arkadaşlarıma aktarıyorum.
Arkadaşlar günaydın. Ee, şimdi bir haber görüyorum. Ee, Ataer Holding, e, Ereğli'nin şey olan, üst sahibi olan şirket yirmi altı on sekizde yirmi altı altmış sekiz arasında on sekiz milyon nominal e, alış gerçekleştirmiş. Yani on sekiz milyon hisse e, şey yapmış, e, bir alış yapmış. Bu toplam sermayenin sıfır nokta yirmi altısına geliyor. Ee, bu alımla birlikte yüzde kırk dokuz nokta yirmi dokuz olan pay kırk dokuz elli dörde yükselmiş. Ee, Ordu o yağında doğrudan şey, sahipliği değişmemiş yüzde iki. Toplamda da tabii yüzde elli ikisine sahipler. Ee, bu şeyi yani alım yapması aslında bir miktar hisseye destek veriyor. Ee, bunu ifade edeyim. Zaten şu an için Erdemir normal şartlarda normal operasyonlarına bakarsanız e, çok çok daha aşağıda işlem görürdü. Yani şu anda demir çelik sektörünün durumu, yaratacağı e, ton başına EBITDA, e, bunlar çok çok negatif tarafta. Zaten görüyorsunuz Kardemir gibi hisselerin, ki onlar da iyi şirketlerdir, kötü gittiğini. E, buradaki biraz daha fiyatlanan kısım e, altınla ilgili beklentiler olabilir. Ya da işte genel bir e, grubun şirkete bakışı, e, yani genelde yani teminat fa- faktörü var mı bilmiyorum ama e, yani bir miktar dediğim gibi şu anda altınla ilgili şeyi e, hesaplaması çok güç. Sadece ciddiye alıyoruz biz ama bir yıl geçti. E, zaten geçen haftalarda da bir açıklama yaptılar. E, yani bir rezerv çıkacak mı? UMREK raporu belirleyici olacak. Şu anda tabii ki e, sadece orada olan spekülasyonu e, herhalde yani artık üç dört ay, yani altı ay içerisinde zaten artık bir şeyle gelmeleri lazım. Çünkü bir buçuk yıl olmuş olacak.
üç ay içerisinde de yine muhtemel bir şeyler çıkabilir. Çok piyasada söylentisi olduğu için e, bunu belirtmekte fayda var. Yani şu anda dört buçuk milyar dolar olan şirketin en az bir buçuk milyar doları piyasada bu fiyatlıyor gibi geliyor bana. Çok e, kaba tabirle ifade ediyorum şeyleri. Bunu açıklamış e, olayım, ifade etmiş olayım. Yani dediğim gibi normal şartlarda çelik sektöründe birazcık toparlanma sinyalleri olsa e, farklı bakış olabilir. Çünkü yatırımları bitirmek üzere olan bir şirket birçok şeyi yaptı. Ama bu belirsizlik ortamında sadece şunu söyleyeyim. Şu anda yani bazı şeyleri fazlasıyla olumlu fiyatlamış fiyatları bunlar. Bunu ifade edeyim ama tabii ki e, Ataer'in hisse almış olması e, bir miktar, yani yaklaşık ne kadara geliyor? E, on sekiz e, milyonla e, şeyi çarpsak e, bir nokta sekiz e, milyar e, desek e, onun dörtte biri kadar, yani dört yüz elli milyon yanlış hesaplamıyorsam T L'ye gelir. O da on milyon dolarlık bir alımdır diye dışarıda olduğu için kusura bakmayın kafadan hesaplamaya çalıştım. Yani on milyon dolar on iki milyon dolara geliyor yanlış hesaplamıyorsam. Bu bir sembolik ama en azından dediğim gibi yapmış olmaları olumlu. Ee, öte yandan İran, e, İsrail tarafında yani şöyle bakmak lazım. Aslında Cuma günü en kritik dönemdi. İlk işte bombaların atıldığı. Tabii ki çok kritik dönem ama böyle Amerika'nın hemen girmesi çok kolay değil. Yani orada kongrenin belki onayını alması gerekir. Bazı o tabii ne seviyede ne olursa, yani Amerika varlıklarına ki birçok üsleri var, bir şey olursa tabii ki nefsi müdafadan bir hareket olabilir. Fakat İsrail, yani Amerikan varlıklarına bir saldırı olmadan yapılacak bir şeyin muhtemelen kongreden de geçmesi gerekir bazı şeylerin. Yani şu anda zaten o yönde belki gelişmeler oluyor. O yüzden haber akışı çok hızlı. Yine altını çizelim, şöyle yüzde birlik ikilik hareketler piyasadaki <laughs> böyle bir savaş fiyatlaması değil. Onu söyleyelim. Yani burada böyle çok şey olacak, nasıl diyeyim, böyle nükleerlerin atılacağı bir senaryo falan değil. İran şeyi de hatırlarsınız. Burada Rusya ile Ukrayna arasındaki durumu da hatırlarsınız. Ya bu da başka bir şeydi, belli bir durumdu. Yani e, önemli bir durumdu. Orada da ilk tepki çok daha sert olmuştu. E, sonra tabii ki uzun vadeli o bölgedeki şirketlere etkisi oluyor. Göç olabilir. İşte İran'dan Türkiye tarafına göç söz konusu olabilir. Ne noktada olacağı, işte rafineri hisselerini gördünüz, işte Tüpraş'ta hareket oldu, onun bir miktarı e, İran'daki gelişmelerle de ilgili olabilir. Çünkü oradaki bazı e, şeyler, e, Rafineriler faaliyet gösteremez hale gelmesi gibi. Yani şu anda böyle e, force majeure olmasa da ona yakın bir süreç şey yapılıyor, yaşanıyor. Fakat her cenapta sanki hala böyle bayağı bir en kötü senaryo fiyatlanmıyor. Hatta yani şu anda bu kadar da dengeli olması her şeye rağmen, bu kadar en kritik adamların öldürülmesine rağmen e, dengelen, dengeli hareket ettiğini gösteriyor. E, tabii ki zor dönemler. E, şey tarafında da şimdi T L ne kadar güçlü gidecek? Faizler hala e, kritik noktada. E, zaten Batuhan'la bahsetti oradan ama şunu söyleyelim, yine biz e, hisse tarafında düşünürken hep böyle ekonomilerdeki yavaşlamaya e, daha dayanıklı olacak sektörler, işte gıdası, perakendesi, telekomu, belki e, ma- şey genel dengesi iyi olan işte bankalar zaman zaman düşünülebilir. Yani böyle mali yapısı ku- kuvvetli, bu dalgalanmalarda vazgeçilmeyecek ürün satan şirketlere doğru bir yönelimde söz konusu olacak. Dediğim gibi normalde e, yani rafine şirketleri nasıl etkileneceği karmaşık etkisi var. Do, do, şeyin petrolün artması azalmasından kaynaklı olarak ama e, dünkü şeyi biraz Tüpraş'taki hareketi ona bağlamak mümkün. Öte yandan yine emtia şirketlerimiz var. İşte Arçelik e, şişesi, e, öte yandan e, Sasa gibi şeyler. Bunların hepsi ne yazık ki borçlu, borç seviyeleri yüksek seviyede, global döngünün dönmesini bekleyeceğiz oralarda. E, bu da en iyi ihtimalle sanki yılın ikinci yarısı diye düşünülürken e, iki bin yirmi altının ilk çeyreğine kaymış görünüyor bu süreçte. Bu taraftaki talep artı ama tabii ki çok acil olarak önümüzdeki bir ila iki haftadaki savaşın neye evrileceği konusu önemli. Yani burada çok önemli şeyler ve hatırlatmak isterim ki yani bu tip savaşlar ya da bu tip hareketler öyle filmlerdeki gibi olmuyor. Çok daha e, ince hesaplar ve sıfır hata olması gerekiyor. Ki bunu daha önceki operasyonlarda da gördük. Irak hatırlarsınız. Başında çok fazla def- dezenformasyon vardı. Ama burada tabii İran var karşıda. Yine hatırlarsınız ki e, yani hatırlayan arkadaşlarımız vardır. İran-Irak savaşlarında da yıllarca İran'la Irak savaştılar. Taktiksel olarak birbirlerini yordular ve kaybedenler oldular. Aslında gerçekten de şu anda İran'ın gerçek anlamda ne kadar gücü var tartışılabilir noktada. Ama kavgalar hep böyledir. İlk yumruk atılana kadar kimse ne olduğunu bilmez. Adamın cebinde çakısı mı var, silahı mı var, kestirmesi güç. Ama şu anda karşılıklı böyle yumruklaşma şeyinde e, gidip tabii nükleer gerçekten bütün yemeyip içmeyip nükleer e, üzerine çalışmışlarsa bu çıkaracaklarına bağlı.
O yüzden e, bu noktada şey tarafın, diğer tarafın ne kadar temkinli olduğu önemli. E, hem işte global oyuncuların hem bölgesel oyuncuların. Ama şu ana kadarki şey sanki böyle, yani daha fazla bilgi varsa bu konuda çok fazla tehdit şeklinde fiyatlamıyor. Yani korkusu biraz daha şey noktada, e, az noktada gibi görünüyor. Finansal piyasalar en azından, ama tabii ki bu risk olmadığını da e, göstermiyor. Bakalım, yani gerçekten zorlu, çok fazla hareketlerin, e, sert hareketlerin şeyi e, gereği olmayabilecek bir nokta. Zaten döviz şeye T L faizde dayanmış bir e, yatırımcı kitlesi var. Ama yine buradan yine dönüp dolaşıp e, gelecekleri e, iyi şirketler olacaktır. Çünkü yatırım o şekilde olabilir. Sadece şu anda biraz daha faizde rahat edebilenler önümüzdeki dönemde bu rahatlığı ne kadar devam edecek? E, bu e, soru işareti ve bu negatifliklerin de birçoğu da hisse fiyatlarına kesinlikle yansımış durumda. Bunu hep gözümüzün ucunda tutup eğer nakit olarak e, rahatsak e, burada her zaman hisseleri düşünebiliriz diye e, düşünüyorum. E, benim de söyleyeceklerim bu şekilde.
Bu kayıtta yer alan yatırım, bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Sağlıklı ve bol kazançlı günler dileriz.